Bir kavga, şimdi şöyle deniyor, Afrikalılar, Araplar deniyor. Yani Sudan'ın hiçbir tarafında benim yani böyle iddialı konuşmak zor. 2,5 milyon kilometre kare Türkiye'de bile biz bu ülkede bu kadar iddialı konuşamıyoruz.
Hı.
Yani şu Arap'tır diyebileceğimiz net bir kimlikte bir toplum olacağını zannetmiyorum ben. Çünkü tarihi süreç buna el vermiyor.
Afrikalılar yani.
Afrikalı bunların hepsi ama nedir? Afrika kültürünü çok benimsemiş, az benimsemiş ama hepsi Arapça konuşan. Güneydeki Hristiyanlar bile resmi dil olduğu için Arapça konuşuyor. Ama Darfur'da hiçbir problem olmadığını devlet de kabul, yani şöyle demiyor devlet, orada hiçbir problem yok demiyor.
Yoktur demiyor.
Var yani problem.
Bir ara vereyim yine, sonra devam edelim. Şimdi birkaç soru var, onları bir sorayım da sonra da biraz Afrika'nın geri kalan bölümüyle Osmanlı'nın bağlantısı konuşalım. Ama şu sorulardan bir tanesi, sana da özellikle soruyorlar bunu. Hocam siz biliyorsanız siz de. Bu Amerikalılardan Osmanlı'nın Akdeniz'de vergi alma hikayesi.
Osmanlı'nın değil o.
Cezayir'le yapılan bazı anlaşmalar var.
Cezayir'de yapılan bir anlaşmalardır onlar.
Cezayir eyaleti tabii.
Barbarian Agreements dedikleri.
Nedir?
Onların James Jones'tu galiba. Admiral James Jones, Amerikan donanmasının kurucusu. <clears throat> Bu bağımsızlıktan sonra George Washington ve Başkan Adams zamanında Akdeniz'de ticaret hakkı isterler bunlar. Ve Fas'la, Tunus'la, Cezayir'le, oradaki beylerle, Fas'ta sultanla, Cezayir'de ve Tunus'ta dayılarla, yani bizim beylerimizle bunlar özel anlaşma yaparlar.
Evet.
Ve Amerika bir 28-29 sene, hatta Amerikan denizcileri orada ticarete kalkarlar. İzin daha anlaşma yapılmadan bizim Leventler bunları alır esir eder, pazara satmaya kalkarlar. Cezayir'de.
Hı hı.
Sonra bir ekip gelir, Fitzgerald miydi, unuttum, bir diplomat vardı başında. Kongredeki tarafından görevlendirilmiştir. Cezayir dayısıyla bir anlaşma yapar. Ticaret anlaşması. Ve o esirler karşılığında, esir alınan denizciler karşılığında 69 bin dolar galiba o zamanki parayla bir şey yatırır, ne derler, fidye verir.
Fidye.
Denizcileri alır ve sonra diğer sahillerdeki o Tunus tarafına falan geçerler. Oradaki dayıyla da ve beylerle anlaşma yapılır. Şimdi bu fidyeyi alan Cezayir Beylerbeyi Hasan Paşa'dır bizden.
Hı hı.
Sonra o sırada tahtta 1. Abdülhamit vardı. 3. Selim öncesi. Yok. 3. Selim vardır, pardon. 3. Selim vardır. 3. Selim'e de bu durumu bildirir ve anlaşma iki taraftan tasdik edilir. Yani hem Amerikan Kongresi hem Babali anlaşmayı tasdik eder. Fakat sonra 1829'dur galiba. Orada bir Cezayir dayısı kendi başına savaş ilan eder Amerika'ya. Libya'dakiler, Libya'da.
Karamanlı ailesi.
Evet.
Karaman.
Amerika'ya resmen savaş ilan eder.
Evet.
Amerikan donanması Libya'ya çıkartma yapar. Ta içeriye kadar girer. Yani Amerika dediğimiz bizde hep yanlış bir kanı var. İşte vergi mükellefimizde falan, o ben de kullandım gerçi o terimi ama o şudur.
Evet.
Ticaret anlaşmasından kaynaklanan bir maddeyle esirlerini kurtarmak için ve ticaret hakkı elde etmek için belli bir para ödemiştir. O 1829'a kadar yanılmıyorsam devam ediyor. İşte orada bir kendi başına adam savaş ilan ediyor. Amerikan askerleri de çıkarlar şey.
Ya bu bir kere mahsus bir para yani.
Tabii tabii bu devamlı olan bir şey değil yani.
Bir kere anlaşmadan gelen bir şey. Yoksa Amerika'yı biz gırtlağına dayamışız da vergi vereceksin demedik. Budur. Ticaret anlaşmasıdır.
O dönemde
Barbarian Threat Agreement değil. Barbarian Treaties. Odur ismi.
Yine çok başka gelen bir soru. Amerika Afrika'dan çok sayıda köle aldı.
evet.
İşte bugün Afro-Amerikan dedikleri. Osmanlı'nın Afrika'da bir köle ticareti var mıydı? Köle getirilir miydi Afrika'dan Osmanlı? Aynı Amerika gibi.
Şimdi bir kere sadece Amerika almıyor köleyi. Aslında Amerika'ya gidiyor köleler fakat götürenler Danimarkalılar, Fransızlar, İngilizler, bütün Avrupalılar.
Bütün Avrupalılar.
Yani Amerika bu işin müşterisi.
Müşterisi. Satanlar Avrupalılar.
Yoksa tabii tabii Avrupalılar. Çünkü en çok köle satan devlet Portekiz mesela. Osmanlı Devleti'nin Afrika'dan köle ticaretinin bizzat böyle hani konuşuyoruz program başından beri bir ticari kaygıyla, yani öyle bir kölelik de bir Osmanlı için bir ticaret metaı olarak kullanıldı mı o tarihlerde, o asırlarda, 16'da, 17'de falan?
Organizasyonu yok yani.
Bu tür böyle hani kitle olarak bir şey yok ama tabii ki 50, 100, 500 Afrikalı zaman zaman İstanbul'a veya Osmanlı'nın değişik eyaletlerine gidiyordu bu. Çünkü serbest bir ticaret. Fakat mesela Topkapı'da Ata tarihinde okuduğum zaman mesela şeylerden bahsediyor. İşte Harem Ağası, Darüssaadası 500 kadar siyahi vardır diyor.
Evet.
Doğru mudur Murat Bey? Olabilir mi yani o kadar?
Evet. Tarihi Ata'da evet.
Yani
Tarihi Enderun'u diyorsunuz. Enderun tarihi, Ata tarihi.
evet, Ata tarihi.
Evet.
Yani şimdi burada çok da enteresan bilgiler veriyor günlük yaşantılarıyla ilgili. Hatta böyle ufak da bir çalışma saraydaki Afrikalılar diye denemiştim ben.
Evet.
Şimdi şey de güzel, Cengiz Orhonlu rahmetlinin Risale-i Teberderan'ı anlatan ki
Sonra o Teberdariye.
Teberdari.
Risale-i Teberdariye bir harem ağasının memuarı, hatıratı gibi. Bu galiba Köprülü Kütüphanesi'ndedir onun tek nüshası.
Evet.
Fakat Marmara Üniversitesi'nden bir hanım ya lisansüstü veya doktora tezi yaptı onu. O tez var bende. Şimdi şu var. Osmanlı döneminde bir hadım edilmiş ağa kullanma teşkilatı var.
Var tabii.
Yani bizde bazı çevreler efendim böyle bir şey yoktu da şuydu, hayır. Var. Bu ta eski uygarlıklardan ne bileyim hatta Çin'den, Roma'dan falan Bizans'tan gelen bir harem ağası uygulaması vardır.
Peki niye hep Afrikalılar harem ağasıdır? Niye zencidir?
Başka da var. Mesela ak ağalar var.
Beyaz Akalar da var.
Akalarda.
Ak ağalar var, kara ağalar var.
Akalar var. Ama Sudan'da yani Hartum'da ve Kahire'de bunların iğdiş edilme merkezleri var.
Evet.
Ha, kendileri edilip yollanıyor buraya yani.
Tabii bu da olmuyor, o iş burada olmuyor, o da yapılıyor.
Tabii tabii. Genelde öyle geliyor zaten.
Orada yapılıyor.
Çok iğrenç bir ameliyattır. Çok can kaybına sebep olan bir operasyondur o.
Kızdırılmış cam çubuk sokarlar falan derler çünkü.
Hayır, hayır, hayır. O enfeksiyon almak için.
Ha.
Kızılmış değil. Vurmak. Boğa cinsi.
Şey gibi, öküzler gibi yani.
Öküzler gibi. Yani kesmek falan yoktur.
Şimdi
Fakat şeyde çok can kaybı var. Yaşayanlar gönderiliyor. Hayatta kalmayı başaranlar buraya gönderiliyor.
Başağına geliyor.
Teberdariye'de o çok güzel anlatılır.
Nadir Ağa çok enteresan değil mi? Onun hatıraları son Darüssaade Ağası Nadir Ağa'nın, o çünkü biraz da artık yazının, kültürün çok rahat ifade edildiği bir döneme geçildiği zaman 19.
Ama tabii çok güçlüdür. Evet.
yüzyılın sonu, 20.
Evet.
yüzyılın başı 2. Abdülhamit Etiyopya İmparatoru 2. Menelik'le çok sıkı ilişki kurunca o da sarayda tabii diyor ki benim diyor ailemi bulsun falan diye ona rica ediyor. Şimdi Osmanlı zamanında var. Mesela bir defa bir belgede arşivde Trablusgarp eyaleti üzerinden işlem gören bir belge bu. 1600 kadar Çat demek ki Nijer o bölgeden külliyetli bir köle getiriliyor. Ve bunların tamamına yakını bakamıyorlar ve yolda öldürüyorlar. Devlet diyor ki bir daha kesinlikle bakamayacağınız, yani insanca taşıyamayacağınız o adamları getirmeyin. Yasak diyor. Osmanlı topraklarından bizim çizdiğimiz değil, bizde çünkü böyle hakikaten ince çalışmalar yok, teferruatlı çalışmalar. Avrupalıların yaptığı köle haritaları var, Afrika'dan yapılan. Bu haritalarda böyle ince bir çizgi de İstanbul'a, bazen Mısır üzerinden, bazen Trablus üzerinden gelir. Kızıldeniz'den gelir, Mekke, Medine üzerinden. Fakat ana çizgiler ki özellikle Batı Afrika'dan ve Doğu Afrika'dan yapılan, ki rakamlar çok farklı söyleniyor. Çünkü bunlarla ilgili kayıt yok. 100 milyon diyen var. Götürülen köle sayısı Afrika kıtasında. Bunların içerisinde Amerika kıtası ağırlıklı.
Amerika'ya.
Ve bu insanlar, mesela bir kitap var. Güney Amerika'da Guyanalı bir yazarın yazdığı Avrupa Afrika'yı nasıl az geliştirdi.